Dipnot bu arada gerçekten kargı oynayışım birilerini çıldırtabilir. Arkadaşı kurtarabilir miyim? Bana doğru kaç, bana doğru kaç. Ya insan evladı bana doğru kaç. Nereye doğru kaçıyorsun abi? Zaten çok kovalamada yetenekli olduğumu söylemiyorum. Selamlar dostlar. Respawn Türk ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber silah tanıtımı serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve işlerin bu noktaya gelmesini aslında çok da istemiyordum. Şimdi Nodachi rehberinde olduğu gibi gerçekten benim çok alışık olmadığım bir silah ve silahın şöyle bir olayı var. Normal kullanım haricinde insanlar çok fazla bir animasyon iptalleri, hızlı böyle üst üste kombolar yapmayı keşfettiler. Ben onlardan değilim. Ben bu silahı biliyorum, ben bu silahı kullandım, ben bu silahla beraber vakit geçirdim. Ama hiçbir şekilde bu silahın detayına hakim değilim ya. Ya bu yüzden gerçekten tanıtımda en sonları böyle iteklemeye çalıştım. Ama çok fazla da bir seçeneğimiz kalmadı. Ondan dolayı artık bugün gelmişti. En son zaten bölge savaşındayken Go ekibinden birkaç arkadaş dedi yani artık kargı videosu gelsin diye söyleyen birisi vardı. Ee, şu an hangi, yani Go'lardan biriydi ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum şu anda, kusura bakmasın. Ve gerçekten böyle kendisine de dedim. Yani bu silah çok detaylı. Şimdi e, böyle bir yetenekleri inceleyelim. Yeteneklerden önce gelmemiz gereken bir şey var. Bu silahın ilk açılış noktası aslında yedinci sezon itibariyle oluyor. Gene diğer balyoz silahında olduğu gibi ya da zincir dartparada olduğu gibi yedinci sezona geldiğimizde kargı silahımız var. Kargı silahın ilk açılışı, ondan sonra yeni bir ulti ve ondan sonrasında böyle ufak tefek süslemelerle beraber ki yani kargının kendine has, silaha has süslemelerinden bir tanesi ve hoş göründüğünü söylemek gerekiyor. Ki çok fazla süslemesi olan bir silah değilken herkes ortalama bu şekilde geziniyordu. Silahın kendisi normal silahlar gibi değil. Oyunda çok fazla silah var ve hepsinin aşağı yukarı mantığı aynı. Yani bir yetenek vardır, yeteneğin ağacı vardır. Yeteneğin ağacından bir beceri puanı harcayaraktan diğerlerini açarsın ve o şekilde hem yeteneği geliştirirsin hem de silahta bazı özelliklere kavuşursun. Ama bunda öyle bir şey yok. Bu silah açıldığı gibi aslında sadece bir tane ultisini ekstradan açıyorsunuz. Bu arada görseller animasyonlu olduğu için hatta şöyle e, yan taraftan sizi kapatayım. Bunları uzun uzun göstermem gerekecek çünkü. Bu arkadaşın temel yetenek seti aynı. Tıpkı Zincir Dartpara'da olduğu gibi ya da Spartalı'da olduğu gibi bu arkadaşın yetenekleri sabit. Direkt e, açtığınız andan itibaren bunlarla beraber başlıyorsunuz. Tek tercihiniz ultiler arası bir geçiş olabilir. Yeteneklere gelecek olursak Avare Ejderhamız var. Gerçekten en güzel kaçma yeteneklerinden bir tanesi. Bu Avare Ejderhanın tek bir olayı var.
O da size çoğu güçlendirmeyi sağlıyor. Yani hareket hızı olsun, yerden kalkma olsun, benzeri güçlerin hepsini sağlıyor. Bundan dolayı bu yetenek genelde böyle ya çok fazla içeri girdim ben birazcık geri çekileyim dediğinizde kullanabileceğiniz bir yetenek. Ve kaçarken de ufak bir saldırı yapıyorsunuz. Çok etkili bir saldırı değil. Gerçekten çok az vuruyor. Ama şöyle bir olayı var. Yeteneklerin bir de ulti kullanılmış versiyonları var. O da şu: eğer bir ultiyi kullandığınızda normal yetenek setinden bir yetenek kullanmak istiyorsanız kısa bir süreliğine bu yeteneğin başka bir versiyonunu kullanıyorsunuz. Avare Ejderhanın başkalaşmış versiyonu, daha doğrusu ultiden sonra kullandığınız versiyonunda düşmanı geri iten bir saldırı yapıyorsunuz, kontrol etkisi uyguluyorsunuz ve eğer bütün vuruşları da tutturursanız havaya savurma efekti var. Gerçekten böyle çok kalabalık bir anda ama kaçmak da istemiyorsunuz. O zamanlarda kullanılabilir bir şey ama ultiden sonra çok daha güzel yetenekler var. Onlara geçiş yapmanız daha sağlıklı olur. Su ejderhası gerçekten bu arada bu kargı silahında spamladığınız tek yetenek. Gerçekten yani diğer yetenekler de tabii ki bir şekilde bağlanıyor vesaire ama bu arkadaşın şöyle bir olayı var. İleri atılıp sonrasında seri bir şekilde hamleler indirmek gerçekten bir yerden sonra aşırı O P olmaya başlıyor. Çünkü karşıdaki karakterin özellikle staminası bittiyse sürekli sersemletme yiyor, sürekli hasar yiyor. Ve bir yerden sonra ya gel kes beni moduna girebiliyor. Finalde düşmanı ayrıyeten havaya savurma efekti uyguluyor ama şöyle bir durum var. Kendisi ultiyi kullandıktan sonra da aslında karşı tarafa geri itme ve sersemletme uyguluyor. O yüzden yani hasar, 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 kontrol etkisi, hasar, hasar şeklinde gidebildiğiniz, diyorum ya, en basit bir kargı oynayışında gerçekten hiçbir şey kullanmak istemiyorsunuz ki anlayabiliyorum, başta çok karmaşık bir şekilde gelebiliyor. <laughs> O yüzden tamamen yapacağınız şey E, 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 hani sonuna kadar belki birilerini keserseniz diye böyle dümdüz gidebilirsin. Tavsiyem mi? Kesinlikle değil. Hiçbir şey mi bilmiyorsunuz? Kullanın. <laughs> Gelelim gök ejderhasına. Bu arada gök ejderhasına gelirken şunu söylemem gerekiyor. Gerçekten kargı silahı çok yönlü bir silah ve gerçekten kesici hasar da vuruyor, ezici hasar da vuruyor, delici hasar da vuruyor. Asıl hasar delici hasar olsa da çok fazla saldırı çeşitliliğine sahip. Ve ezici hasarları bu yetenekle beraber ortaya çıkıyor birazcık. Gök ejderhasını kullandığınızda düşmanları geri itme uyguluyorsunuz. Ayrıca hani son aşamasına geldiğinizde, ki bu arada ultiler harici yeteneklerin de kendi işlerinde hani bu aşama aşama farklılıkları var. Ve bunları birbirine bağlayabiliyorsunuz. Öncelikle gök ejderhasına geleyim, sonrasında bunları da anlatırız. Bu yeteneğin sadece ultiyi kullandıktan sonra çok güzel bir özelliği geliyor. Soluksuz bırakma. Soluksuz bırakmanın bu arada ne kadar O P olduğunu ve her silahta anlattım. Baltalı kargıda anlattım, bıçakta anlattım, dart palada anlattım ve söylemem gerekirse gerçekten kontrol etkilerine karşı o kadar çok anti var ki yani bu yeteneği kullandığınızda bir düşmanı otomatik olarak bir yere kilitliyorsunuz. Bir saplama saldırı yapıyorsunuz.
Üstüne yere çalıyorsunuz. Bir de üzerine hasar veriyorsunuz. Yani gerçekten vurup vurabileceğiniz en güzel kombolardan bir tanesi. Yani ultiyi attıktan sonra bir de üzerine kontrol etkisi uygulayıp kesemeyeceğiniz her eleman yoktur diye düşünüyorum. Ultilerimizden Soğuk Ejderha gerçekten böyle diğer çoğu silahta olan bu üst üste bir saldırı yapayım. Normal saldırılarından daha düşük olsun ama üst üste seri bir şekilde atayım şeklinde. Bu arkadaşla da aynı şekilde altı kere üst üste vuruyorsunuz. Temel kesici hasarla beraber vuruyorsunuz. Bakın bu arada bunu dipnot olarak bir yere yazın. Sersemletme etkisini kaldırıyor. Bir de üzerine karşı taraftaki düşmanı geri itme uyguluyorsunuz. Yani kalabalığa girerken güzel bir yetenek olsa da bu ultiyi çok fazla kullanan kişinin olmadığını söylemem gerekiyor. Gerçekten asıl bu silahın parladığı ultilerden bir tanesi Yeşil Ejderha. Tıpkı Nodachi'nin ejderha sıçraması gibi bir süreliğine yükleyip ondan sonra vurduğunuz bir hasar. Ve gerçekten yani bir saniye yüklediğinizde çok absürt rakamlara ulaşabiliyor. Ve onun üzerine yüklediğiniz süre kadar kendinizi birazcık ileri atıyorsunuz. İleri attığınızda düşmanı ne, ne kadar yüklemenize bağlı olarak geri itme, yere serme ve havaya uçurma şeklinde giden bir kontrol etkilerine sahip. Ayrıca sizi de sersemletme etkilerinden kaldırıyor. Yani siz yerdeyken anlığını bunu kullanıp üzerine böyle kombolar yağdırabilirsiniz. Gerçekten yani diğer ultinin yanında asıl budur ya. Ben, ben gerçekten bunu tercih etmenizi tavsiye ederim ki kendisi gördüğünüz üzere yetenek ağacında sonradan açılan tek yetenek. Bu kargı silahının iddialarını tamamladığınızda e, alacağınız bir ulti. Birinci ve ikinci aşamayı tamamlamadan bu silaha çok da giriş yapmamanızı tavsiye etmem. Arada bağlamalar dedik. Bu bağlamalar nasıl oluyor? Şöyle, kargının bekleme süresi gerçekten çok düşük. Yani üç saniyelik bir bekleme süresi var ve sürekli yetenek spamlıyorsunuz hiç durmadan. Bu yetenekler kendi aralarında bağlanabiliyor. Şöyle ki birinci aşamada avare ejderha kullandınız. İkinci aşamada su ejderhası kullanıp üçüncü aşamasını avare ejderhadan devam edebiliyorsunuz. Yani bunlar kendi aralarında bağlantılı. İstediğiniz şekilde bir, iki, üç, bir, iki, üç falan şeklinde gidebilirsiniz. Bu karakter normal vuruşları gene kullanılsa da beceri etkileriyle beraber aslında güç kazanan bir karakter. Ama normal saldırıldığı da şurada yarıyor. Gördüğünüz üzere burada zaten yapımcılar dipnot olarak düşmüşler. Normal saldırılarında ayrıca kısa yaydaki gibi bir e, kuvvet birikme etkisi uyguluyor. Toplamda yüzde on iki bir e, hasar artışı sağlayabiliyor size. Yani normal vuruşları yapıp sonrasında yetenek abanmanız gerekiyor. Ondan dolayı hani işe yaramayan hiçbir şey yok. Şimdi en dertsiz birliklerden kendime bir yol seçmem lazım. Çünkü şöyle bir durum var.
Büyük ihtimal yetenek spamlamaktan birim kontrolünü unutacağım. Yani ne kadar combo isteyen karakter varsa bunların hepsinde ben böyle bir şey yaşıyorum. Aha, Vendetta buradayım. Şöyle hemen dertsiz başımıza dert açmadan. O Vendetta ile babadan videoya selamlar. Gerçekten izleyicilere denk gelmek aşırı keyifli bir şey ya. Arkadaşlar ben şurada tek niyetim şöyle oturalım beraber sevdiğimiz bir içerikte vakit geçirelim istiyorum. Bunların arasında tabii ki ortaya böyle dik başlı çıkanlar oluyor. Sen şöyle yanlış oynuyorsun, sen böyle yanlış oynuyorsun. Ama şunu söylüyorum. Gerçekten selam veren herkesi gördükçe içime bir su serpiliyor. Ve ondan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer beni öncesinden takip ediyor olabilirsiniz. Bu videoyla beraber görmüş olabilirsiniz. Yeni gelenlere hoş geldiniz. <laughs> Öncesinden beri burada olan her arkadaşa da selam olsun. Dipnot bu arada gerçekten kargı oynayışım birilerini çıldırtabilir. Gerçekten yani iyi oynadığımı iddia etmiyorum. Bu silahta şöyle bir muhabbet var gerçekten. Normalde animasyon iptalleri var. No, animasyon iptalleri nasıl çalışıyor? Gerçekten ben el becerisi olarak yatkın olmadığım için ve aslında o kadar böyle kasarak oyun oynamayı sevmediğim için çok fazla uğraşmıyorum. Ya sadece kaçarken bir anlığına dodge animasyonunu yarıda kesip devam etme şansınız var. İleri atılırken aynı şey geçerliymiş. Yok zıplıyorsun, shift'e basıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ya ben o kadar kasamıyorum. V S'lerde işe yarıyor olabilir. Ben normal oyunlarda çok fazla zaten bunu kullanmadım. Ya kullanan arkadaşlar ustasından serisine geldiğimizde gerçekten o arkadaşlardan birini çağırtıp bu silahın neye dönüştüğünü göstermek istiyorum. Yan tarafta sırıklı silahımız varmış. Oradan zaten at çıkaramaz gibi geliyor. Onlar rattan değil mi? Tamam, bunlar rattan. Dimakiler var. Yanda bir daha rattanlar var. Silah anlatayım derken çok da şey yapamadım. Şimdi hazır üsttekiler de gelmiştir. Üsttekilere genişten bir bakalım. Şimdi şu arkadaşa gel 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 gel. Ah be. O, o nasıl yakalamadı lan? Soluksuz bırakmaya yani R'ye bastım orada galiba tutamadım tam olarak. Şimdi şöyle bir durum var. Yetenek kullandıkça zaten görüyorsunuz. Bu arada Wunbeyler varken lan Wunbeyler adamınmış. Neyse gel yandan gel yandan gel. Şöyle bir bakıyorum. Peşimize bir tane ulti yeriz gibi geliyor. Şöyle şunları bir spamlayalım. Sağdan soldan üstten arkadan kim geliyorsa artık. Şöyle yan tarafa geç abi. Yan tarafa geç. Şöyle arkadaşlara ya bir yetenek kullansa devamını ben getireceğim. Ondan dolayı şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Suit of armor on our backs.
Gel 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 gel.
Hadi. Süper. Tamam, geri çık, geri çık, geri çık. Bu arada gördüğünüz üzere bu yetenekleri kullandığım sırada üç tane bar çıkıyor. Bu aslında sizin hangi yeteneğin hangi sırasında kullandığınıza dair böyle bir e, ipucu niteliğinde. Hani şu an birinci yeteneğin birinci aşamasını, ikinci aşamasını ve üçüncü aşamasını kullandınız diye oyun sizi uyarıyor. O yüzden o konularda çok kafanızı yormanıza gerek yok. Yani sürekli şu an biri kullandım, iki kullandım diye böyle kafanızı yormayın diye böyle U I sistemine bir şeyler eklemişler. Şöyle bakıyoruz. At üstündeyken de bu arada şöyle bir güzellik var. Onu da söyleyeyim. At üstündeyken sağ tık yaptığınızda şöyle bir yatma saldırısı yapıyor ve şununla beraber kime denk getirirseniz attan düşürüyorsunuz. Gerçekten birisini atla kovalarken ya da birisinden kaçarken çok fazla işe yarıyor. Şöyle yan tarafta kimse var mı? Geç abi. Aşağı doğru gelin. Menzilliler var. Menzillilere kraliçem paladinlerini çok da yedirmek istemiyorum. Ondan dolayı şuralarda bir yerde hemen demir biçicilere geçeyim. Wow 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 wow. Bir saniye. Hemen koş abi, koş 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 şuralardan. Gerçekten bu kadar salmış olamazsınız diye düşünüyorum ama ya. Şöyle gel abicim. Şuradan. Ar- Arkadan hasar yiyeceğimi hiç plana katmamıştım ya. Hayır, nasıl kritik hasar yediysem nevrim döndü yani. altı buçuk K hasarın bir tanesinden yedim sadece. Şöyle bakıyorum. Yanlarda aşağı gelen var mı? Bizim at arabası ne yapıyor buralarda? Gel abi. Şöyle bir yan tarafa geçsek mi? Ben çok alelade yerlerde geziniyorum. Menzilliye takıldık, süper. Şuralardan. Geç abi, geç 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 geç. Gerçekten vay, her yerden geliyorlar arkadaş. Gerçekten işlerine gitmek çok mantıklı değilmiş. Şuradan hemen yeni bir lead çekeyim. Şuradan arkadaşa bak. Hemen kaç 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 kaç. Gerçekten haybeye ölmeyi bıraktım <laughs> nasıl? Şöyle şu taraflara bir dalalım. Yani menzilimiz çok sayılmaz ama meleğimiz de yok. Niye buralarda yok bilmiyorum. Şöyle bir yan tarafa bir geçelim. Şuradan demir biçiciyi bir salalım üzerlerine. Sonrasına bakacağız. Tamam. Geri kalanı dal abi. Dal. Dümdüz dalın. Harbiden şuralardan gel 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 gel. Şunun üzerine bir atlayalım. Arkadaşı tuttum. Şuralardan yana kay, yana kay. Evet. E, menzilliğe kapak atmak var. Onun üzerine bir de Gel abicim, nereye gidebiliriz? Ya benim şurada çok bir işim yok be. Dümdüz hız bonusunu aldım ve kaçıyorum. Şuradan arkalardan dalabileceğim bir insan evladı var mı? Şöyle rattanları aldım ama gerçekten bir tane menzilli keşke alsaydım diye düşünüyorum şu anda. Ya bir yere sabit bırakayım ve devam edeyim diyecektim. Şuradan yeni süvari gelmiş. Hayret, bunu da çok fazla kullanan görmüyordum aslında. Şu arkadaşa. Ya diğer silahlardan alışmışım. Bu arada niye bu hareketi yapıyorsun sürekli diye söylenenler kesin olacaktır. Q ile iniyorum ya. Sonrasında en rahat yetenek hep Q'da. Ondan dolayı sürekli iniyorum, bir daha Q yapıyorum. İstemsiz tamamen böyle o el kasılması. Şuralardan. Gel abi. Gel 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 gel. Şöyle bakalım. Şunların üzerine bir gidelim. Valla ateşi vurdu da şu arkadaşa biz vurabilir miyiz acaba? Şöyle gel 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 gel. Gir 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 gir. Süper. Tamam, çık buradan. Çık şimdi. <laughs> İyice ayva yedim. Şöyle yan tarafa kaçayım. Yan tarafta en azından yani bir menzilim yok. Böyle çok saçma saldırılara girişemem. Buradan arkadaş bir şey deniyor. Şuradan gir. Dümdüz gir yani. O arkada menzilli aradı galiba. Tam çözmedim. Şöyle hafif bir can yenileyelim. Muhafız kızlara gel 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 gel. Bastım iki ile girişmeye de gerek yokmuş. Direkt bir ile beraber gir. Şuradan sadece şu arkadaşa bir girebilir miyiz? Ha, peki. Yana gel, yana gel, yana gel. Şuradan. Gel abicim. Seni de bir yakalayalım. Ultiden sonra tuttum. Geri kaç. Geri kaç, geri kaç. Hiç uğraşma. Şöyle yana gel abi. Yana gel. Şuradan. Arkadaşı kurtarabilir miyim? Bana doğru kaç. Bana doğru kaç. Ya insan evladı, bana doğru kaç. Şuradan. Gel abi. Şuradan. Nereye doğru kaçıyorsun abi? Zaten çok kovalamada yetenekli olduğumu söylemiyorum. <laughs> Allah'ım ya.
Bizim nereye kaçtı? Ha burada. Aha. Vallahi attan düşürdüm. Süper. Gerçekten kovalayıp yakalayacağıma dair en ufak fikrim yoktu. Şu arkadaşı alabilirsek sadece. Evet, boşluğa atabiliyormuşuz bunu. Onu fark ettim. Ben bunu e, yeteneği kullandıktan sonra kesin tutturuyordu diye hatırlıyorum ya. Yani boşa atabildiğini hatırlamıyordum. Ondan dolayı böyle de bilgilendireyim. Yani saplama yeteneği boşa gidebiliyormuş. Şuralardan. Şu ekonomiden namkan mı? Abicim bas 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 bas. Gördüğünüz üzere yani hiçbir şey yapamadığınız noktada e, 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 e. <laughs> Başka hiçbir şey yok. <laughs> Ay. Ama e, şunu söylemem gerekiyor. Gerçekten elim ayağım birbirine giriyor ya. Evet. Şuradan arkadaşlara gir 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 gir. Şuradan. Hadi tut. İyi iyi. <laughs> Yani tutturabildim bazı şeyleri. Şu an se- sevinçliyim. Gel abi. Yanlara nereden kaçabiliriz? Hiç birlik falan da kalmadı. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle Madonna'nın içinden gitmek çok mantıklı bir şey değil. Arkadaşlar gidiyorsa ben de gideceğim. Benim en eksik lan deyip şuraya gel abi. Güzel tuttuk. Ya soluksuz bırakmayı birlikleri kestirme amaçlı kullandığım için diğer silahlarda dahil. Ondan dolayı benim için çok fazla dert olmuyor. Ortalama kullandığım şeyleri sadece başka bir versiyonlarını kullanmış gibiyim. Şöyle yana kaç, bizimkilerin içine kaç. Şuralardan şunları bir gidebilir miyiz? Şu arkadaşı sadece. Evet. Lan şuna, şuna, şuna. Aha süper. <laughs> Hiç denk getireceğimi düşünmüyordum. Şuna bir şey yapabilir miyiz? Abicim. Ah be. Ah be. Onu hiç geleceğini şey yapmadım. İyi, keyif aldım sonlarda. Ay, gerçekten elim ayağım birbirine giriyor. Benim böyle combo yet- yetenek isteyenlerle alışamıyorum. Bu fazla hızlı geliyor. Normalde kullandığım silahlar sürekli ağır ya, böyle oturaklı ağır silahlar.
Onlarda böyle bir şey yapamıyoruz. Bu arada bir Allah'ın kulu bizim base'e atlayabilir mi? Heh, <laughs> tamam. Okey, süpermiş. Tamam, bu saatten sonra çok bir şey de kalmadı. Gerçekten ya biraz daha böyle uygun birlikler alsam. Şu an dersiz tasasız birlikler diye aldım ama birliklerle beraber çok bir şey yapamadım. Onları kontrol etmeye çok kafa yoramadım galiba o anlarda. Onun haricinde kullanması keyifli bir silah. Biraz daha böyle atik ve ağır zırh oyuncularının çok oynayabileceği bir şey. Ya zırh oynayan kargılar da var. Ama zırh oynayan kargı neye benzer en ufak fikrim yok. O yüzden yani şu anlık bu oynanışta şunu söyleyebilirim. Tamamen yetenek spamlıyorsunuz ama o yeteneklerin nereye gittiğine çok dikkat edin. Benim gibi böyle sağa sola dağa taşa gitmeyin. Birilerini kovalamakta çok güzel bir karakter. Ondan dolayı yani orta zırhlı ve hafif zırhlı kahramanların peşinde çok güzel bir şekilde gidebiliyorsunuz. Gerçekten onun haricinde ekleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Oynamak isteyen arkadaşlar için biraz daha böyle kargıda ustalaşmış birilerini çağırıp aslında V S'de ne yapılır, anti olarak ne kullanılır, düşmana karşı ne yapılır, bunlarla ilgili soruları ileriki dönemlerde yanıtlayacağız. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.